Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları ve hükümetimizin kararı doğrultusunda Ukrayna'daki çatışma bölgelerinde bulunan Ahıska Türklerinin ana vatana getirilmesi işlemleri yirmi beş Aralık iki bin on beş tarihinde başlamıştır. Ahıska Türklerinin vatanlarına getirilerek iskan edilme süreci Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün koordinesinde ilgili tüm kamu kurum ve kuruluşlarının işbirliğinde yürütülmektedir. Ahıskalı soydaşlarımız Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nce Türk Hava Yolları'na ait sekiz adet özel charter uçakla Türkiye'ye getirilmiştir. Erzincan ili Üzümlü ilçesi ve Bitlis ili Ahlat ilçesinde bulunan TOKİ konutlarına iki bin doksan sekiz Ahıska Türk'ü yerleştirilmiştir. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından Ahıska Türklerinin Ukrayna'dan getirilerek Türkiye'ye iskan edilme işlemleri sürmekte ve soydaşlarımızın yetmiş üç yıl süren vatan hasretlerine son verilmektedir.
Vətənindən ayrılan kuzu diye kurtlar yemiş balam. Her vakit ağlıyorduk beş vakit namazda ki bizim halimiz ne olacak? Ey Allah'ım bize de bir sahip çıkan olacak mı acaba?
Dedem, babam görmedi vatanını. Burayı, bu bura bizim tarihi vatanımız. Onlar göremedi.
Nenelerimiz, ana babalarımız diyordu ki bizim çocuklarımız görmesin. Vatan çok istediler ama olmadı vatan.
seksen dokuzda biz Ukrayna'ya geldik. Savaş başladı, evlerimizi, her şeyimizi, malımızı, devletimizi bırakıp canımızı alıp kaçtık. Bombalar düştü, eşim onda felç göçürdü korkudan. Mücür duasını okuyup Allah'a yalvarıyordum ki Allah can, ne olursun Sayın Başbakanı Recep Erdoğan yadına bizi düşürt de bize sahip çıksın da götürsün buralardan.
Birinci Türkiye dediler ya, oy vay Allah. Olamaz diyorduk, inanmıyorduk ki bize Türkiye vatan oldu. Olamaz diyorduk. Hep birbirimize zeng ediyorduk ki Türkiye vermişler diyorduk, diyorduk yok inanamazdık, inanmıyorduk.
Dualarımız kabul oldu, Allah'a şükürler olsun. Geldik, üç yerde toprağını öpüp ondan sonra ayağımı basıp Türkiye'ye kadem koyup girdim.
Uçaktan düşende güller, hoş geldinlerinden karşılıyorlar bizi. Bunun kendisi büyük bir şeydir.
Sevindik ki bizim de sahabımız var imiş.
Anlatamam. Çok o kadar şad oldum ki vallahi. Bilmiyordum kanadım olsa da uçsam da.
Milletim ayak altında kırılacak dedi de bizi aldı da getirir Türkiye'ye. Buna geldiğimize, buna geldiğimize zaten çok şadık Allah'la. Biraz Allah gün verse de biraz doysam vatanımda.
Buraya geldim, samolottan indik. Allah'can dilleri bir şirin geliyor ki isterim ki abla sarılayım onlara. Hoş gelmişsinden bizi kütüp aldılar. Allah sizlerden razı olsun dedik. Bizi vatan sahibi ettiniz. Bayrağımız var, vatanımız var. Şimdi eşim diyor ki gel, diyorum ki yok. Ben buraya alıştım ki diyorum, sen gel ben gelmem oraya. Gel de vatanı gör diyorum.
Sanki ondan çıktın evden geldin buraya girdin. Çok güzel. Her şeysi de iyi.
Meslek dersleri verildi, kurslar açıldı. Hastanede çalışanlarımız da var.
Bu bir şeyi babası oğluna belki de yapmaz ama Türkiye Cumhuriyeti bizim için yaptı. Hiç yani oralarda cami yoktu. Evlerde namaz kılıyorduk.
Ezan sesi işittim. Sabah namazını ben ezanı peşine mi kılacağım ya diyorum. Şaşırdım, oturup ağladım.
Bu ezan sesi bize yeter. Onunla uyanıyoruz, onunla yatıyoruz.
İşte bize şükür ki seviniyoruz, çocuklarımız ezan sesiyle bununla büyüyecekler abi.
Türkiye Şampiyonası'na katıldım. Ee, iki kez birinci oldum, bir kez üçüncü oldum. Hedefim ilk bayan güreşçi olarak Türk bayrağımızı zirveye çıkarmak.
Çok birden dua ediyorduk. Bu on beşinci uruş oldu ya bu Türkiye'de. İnan Allah'a ki onda eşimle ağlıyorduk. Televizyona bakıyoruz, eşim ağlıyor. Allah'a dua ediyoruz. Allah sen o adamı sakla. Çünkü vatanımızdır da, Türk'ük, biz de Türk'ük.
Eziyette çeksek gene Türk adını biz taşıdık bugünkü günümüze kadar.
Ben vatan görmedim ki. Ama şimdi vatan gördüm.
Vatanım bu, devletim bu, milletim Türkiye'dir.
Toprağımız ölsek de onda ölek. Diyor ki gezmeye gurbet el yaxşıdır diyor. Kölmege keten yaxşıdır. Ölmeye de vatan toprağı yaxşıdır.
Cumhuriyet Başbakanı Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun. Başbakan Yıldırım'dan Allah razı olsun. Sahipliğinde bizi burada savaştan kurtardılar.
Sayın Kaymakamımızdan, Sayın Belediye Başkanımızdan, Göç İdaresi personelinden, hepsinden Allah razı olsun.
Bütün bu Türk milletinden Allah razı olsun.